Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza İzmir'den başlıyoruz. 2024 yılında Türkiye'de satışına başlanacak olan Scania'nın geliştirdiği bir çekicinin yanındayız. Super 560. Uluslararası bir ekip de burada. Scania İsveç'ten de arkadaşlarımız burada. Onlara merak ettiğimiz şeyleri sorup sizlere aktarmaya çalışacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Sizlerle her zaman otomobilleri konuşuyoruz. 1600, 2000, 3000 santimetre küp motorlardan konuşuyoruz. 13.000 santimetre küplük, yani 13 litrelik bir motora sahip Süper. Ayrıca tam 2800 Newton metrelik bir torka sahip, 560 beygirde güce sahip. Yanımızda çok değerli bir arkadaşımız var. Scania Türkiye'den ürün yöneticisi Cem Özdemir kardeşimizle beraberiz. Cem Bey, her şeyden önce çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Daha piyasaya çıkmadan bu teknolojik gelişmeleri bizlerle paylaştınız. İzleyicilerimizle de paylaşmak için bana tekrar anlatabilir misiniz?
Tabii ki Saffet Bey.
Öncelikle sizden ricam motordan başlayalım.
Aslında Süper'den belki biraz bahsedeyim. Çünkü 1951 yılında Süper'i Scania böyle şeyleri seviyor.
Lütfen.
Daha önceden hatırlarsanız Streamline serisi vardı.
Tabii.
Geçmişteki kullandığı efsanevi o aerodinamik yapıyı yapmasıyla birlikte kazandığı %5'lik yakıt ekonomisinin ismini tekrar yakın bir zamanda 2013'lü yıllarda yeni bir seride tekrar kullanmıştı.
Tabii.
Süper de aslında böyle bir şey.
Tarihi bir değeri var yani.
Tarihi bir değeri var. 1951'de ilk yaptıkları Supercharger'lı. Aslında turbocharger ama bir Brown Boveri sistemi motorlara uyguluyorlar ve 180 beygirden 205 beygirlere çıkartıyorlar. Onu o nostaljik ismin tekrar aslında kullanılması. Evet. 2016 yılıydı. Yeni kabinimiz lansmanı yapılmıştı.
NTG serisi dediğimiz. O zaman tabii motorda, şanzımanda bir takım iyileştirmeler yapılmıştı ama yeni seri araçların tam manada aslında altyapısının, yani güç ve aktarma organlarının güncellenmesi bu süper lansman ile birlikte da süper serisiyle birlikte oldu. Bugüne kadar olanlardan farklı bir tasarım var 13 litre süper serisinde. Bir kere monoblok bir silindir kapağı var. Bu sayede evet, tek parça.
Öyle mi? Tek parça.
Yani bugüne kadarki Scania motorlara baktığınızda bütün silindir kapakları bağımsızdır. Bu motorla birlikte monoblok bir silindir kapağı var. Bütün aracın adeta nefes alma ve vermesini daha iyileştirmek üzerine, motorun daha iyi soluk alıp vermesi üzerine çalışılmış. Bir de bu sayede hayatımıza motor freni giriyor. Compression Release Brake, CRB dediğimiz bir ihtimali, bir seçeneği de retarder'la birlikte de çalışabilen bir seçeneği de sunmak üzere bu tasarıma eklemişler.
Bu kullanımda çok önemli değil mi?
Motorun bence en büyük, en önemli şeylerinden birisi termal verimi. Yani termal brake verimliliği dediğimiz mevcut ısı enerjisinin %50'sini mekanik enerjiye çevirebiliyor. Bu da çok büyük bir değer biliyorsunuz.
Çok yüksek.
Ben hani işe başladığım yıllarda bu 42, 43, 44'lerdeydi. En son 47,5'lara kadar çıkmıştı. Yine NTG serisinin yeni güncellenmiş motorlarında. Şu anda 50 ben bildiğim kadarıyla bir benchmark. Yani endüstride şu anda dizelde zaten benzer araçlarda o kadar.
Ya Cem, ben şu ana kadar, inan bana sözünü kesiyorum ama şu ana kadar %50 ilk defa duyuyorum.
Estağfurullah.
Hep binek otomobillerde %40 civarında konuşuruz.
Evet, yani
O da yeniyken.
benzinlilerde vesaire.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
%40 konuşuruz, %50 termal verimlilik gerçekten de inanılmaz.
%50 bir müthiş bir değer. Yani gerisini biliyorsunuz egzozdan oradan buradan atıyorsunuz ama bunun %50'sini mekaniğe çevirebilmek çok önemli bir şey. Bu sayede zaten motor mevcut motorlara göre bir %5.2, 5.5'a varan değerlerde bir yakıt ekonomisi sağlıyor.
Etkilendiğim için kesiyorum ama öyle mi?
Toplamda 8'e çıkacak bu arada. Parça parça.
<laughs> Ha, yok, çok doğru.
Birazcık bu işportacı şey gibi oldu. Tek başına bu mu? Hayır, yanında bu da var diyeceğim.
Ama %5 bile
İşte yazılımsal olarak içindeki sürtünmelerin azalması, peak cylinder pressure dediğimiz silindir tepe basınç değerinin 250 bara çıkması.
250 bar.
Evet. Ya bu tip şeyler, geliştirmeler, üstten çift egzantrik kam mili olması, double over, evet o da bu
O çok. Tabii ona 250 bara. Tabii. Doğru, o yeni değil mi? Yani daha önce üstten eksantrik değildi çünkü.
değildi.
Hı.
Bunlar hep bu motorla birlikte gelen yenilikler.
Çok nadiren böyle çekiciyle ilgili program yapıyoruz.
Evet.
Mesela bizim çok ilgimizi çekiyor. Kaç silindirli motor? Bu yeni motor?
Bu sıralı 6 silindirli Saffet Bey.
6 silindirli. Mesela 13 litre diyorsun.
Doğrudur.
Her bir silindiri 2 litreden daha fazla.
Evet, doğru söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz.
Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Bizim için bu rakamlar aynen, aynen.
1.6 benzinli bir motorun şeyi gibi, her bir silindiri bir binek araç motoru gibi neredeyse.
Tek bir silindiri binek araç motorundan çok daha büyük.
Motoru doğru.
Yani o bakımdan çok etkiliyor beni.
Yine burada şunu da söyleyeyim.
Tabii.
Scania'nın bir felsefesi var. Bunu her yenilemede, güncellemede biraz daha ileriye götürüyor. Biliyorsunuz motorda kayıplar, iç sürtünmeler piston silindir hızlarının karesiyle orantılı. Yani siz devri ne kadar düşürürseniz piston hızları da o kadar azalacağı, iç sürtünmeler o kadar azalacağı için o kadar yakıt anlamında, yani kayıpları azaltma anlamında bir şeyiniz oluyor.
Doğru. Bravo. Bravo.
Bu motorlarda da birazdan şanzımanla bahsederken de söyleyeceğim ama 850 devirlere kadar falan <laughs> ağır böyle gemi dizeli gibi çalışıyor neredeyse. İnme ihtimali var. Oralarda bile seyrini, çünkü çok düşük devirlerden itibaren o pik, bu 2800 Nm dedik mesela 560 beygir için. Onun %80-90'ına ulaşabiliyor o tork değerlerinin.
Cem, şimdi öyle şeyler söylüyorsun ki vallahi çok merak ediyorum.
<laughs> Tahrik ediyorum seni.
Bunu daha bilmiyordum. Hakikaten 850 devre sürücü istemiyle mi düşüyor yoksa kendisi mi düşüyor?
<laughs> Bu ancak tabii Opticruise'da olabilecek bir şey.
Hı hı.
Oralarda hocam da burada gerçi, gerekirse ondan da destek alırız ama hani yaptığı iş çok özel bir şey.
Hı hı.
Yazılım desteğiyle olan bir şey.
Yazılımla yapıyor yani.
Tabii özel durumlarda oluyor. Bu devirlere düşüyor demek illa işte o devirde kullanılacak demek de değil veya işte şanzımanı mesela biraz bahsedelim.
Değil. Onu, olur mu? O da tamamen yeni çünkü.
Şanzımanı da o da tamamen yeni. O gerçi hayatımıza bu motorlardan biraz önce girdi. 20 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. V8 güncellemeyle beraber bizim biliyorsunuz 16 litre 8 silindirli V8 diziliminde bir ayrı bir marka gibi konumlandırdığımız motorlarımız da var.
Hı hı.
Onların güncellemesiyle birlikte tanıttığı Scania'nın G33CM diye bir şanzıman ailesi var. Bunun işte 25'i var. Oradaki 33 tork değerini gösteriyor. Kaç Newton metreye kadar nominal tork geçirebileceği. Bu V8'lerle beraber kullanılan G33, yani 3300 Newton metreye kadar olan torku karşılayabilen yeni bir şanzıman ailesini tanıttı.
Benim burada çalıştığım süre zarfında ilk defa şanzımanda ufak tefek güncellemeler oldu. İşte senkromeçlerin yanına hızlı vites değiştirmek için transmisyon mili freni eklenmişti. Ama bu araçta mesela senkromeçler o yeni şanzımanda tamamen çıkartılmış durumda. Neden?
Öyle mi?
Bütün vites dişlerin hızlarının ayarlanması falan elektronik olarak o şaft frenleriyle yapılıyor ki hiç senkromeçe gerek kalmadan hızları eşitlendiğinde çat diye hani kara şanzıman eski usta şoförlerin debriyaj kullanmadan vites değiştirmesi gibi çıtır çıtır vites değiştiriyor.
Tabii. Tabii.
Bu şanzımanların en bence önemli şeylerinden bahsedecek olursak bir kere karınca, ağır karınca diyebileceğimiz bugün güncelde 16 küsur olan ağır oranını 20 üstüne çıkarması ve hepsinde yine bir overdrive vites olması.
Öyle mi? Karınca dediğini izleyicilerimiz şimdi anlamayacak. Onu biraz çok kısa bir anlatabilir misin?
Karınca vites çok ağır, çok ağır vites. Normalde karınca vitesi her zaman kullanmazsınız.
Hangi şartlarda kullanılıyor?
Ancak çok ağır yüklü ve rampada kalkış vesaire gibi ya da eğer zemin çok kötüyse hızlı bir kalkış veya seri bir kalkış eğer aktarma organlarına zarar verecekse o gibi durumlarda kullanacağınız çok ağır bir vitestir. Yani onda ancak aracı ilk hareketi verirsiniz.
Anladım.
Ondan sonra zaten hızlıca, evet, zor şartlar için veya çok ağır yüklerde özellikle rampa kalkışları gibi durumlar için kullanabilmek için aynen çevrim oranı biliyorsunuz çarpan olarak motorun torkunu lastiklere arttırarak iletiyor.
Zor şartlarda yani. Yani çok yüksek tork kullanabilmek için özel bir durum. Hı hı.
Büyük bir tork gerektiğinde o ilk ataleti yenmek için kullanılan bir vites. Bir de dediğim gibi son vites olarak da hepsinde bu yeni nesil şanzımanlarda bir overdrive var. Ama overdrive'ı araç özel koşullarda, ne bileyim yükü tam değil. Yani 40 ton basarı yok da daha hafif bir yükü var. Hafif rampa iniyor. Çünkü üzerinde bir şey sistemi var. Bu epey uzun süredir standart olarak kullandığımız öngörülü adaptif hız sabitleme dediğimiz, hız cruise kontrol dediğimiz bir sistem var. Kendi içinde bir şey haritası var, topografik harita var. Buna göre iniş çıkışlarda bir strateji belirliyor. Nasıl az yakarım diye. Bazı yerde eco roll dediğimiz boşa vitesi almak gibi.
Çok önemli.
Bazı yerlerde de boşa aldığınızda ister istemez rolantide bir yakıt yakmış oluyorsunuz ama viteste eğer seyretmek daha uygun olacaksa o zaman da mesela overdrive vitesi alıp 800-850 devirlere inerek seyretmeye devam edebiliyor araç.
Hı hı. Hı hı.
Hem hızı kontrollü oluyor. Gerektiğinde işte egzoz freni veya varsa motor freni veya retarder kullanmak için. Bu şekilde bir sistem var.
Anladım.
%1'lik bir yakıt ekonomisi sağlıyor yeni tasarım sayesinde. Öyle bir şey yapmış ki biliyorsunuz şanzımanların içinde bir dalarak yağlama şeyi vardır.
Tabii.
Fakat o çok yüksek hızlarda eğer hani soğutmaya ihtiyacınız yoksa bir ekstra kayıp anlamına gelir. Onun için bir sistem var bu şanzımanlarda.
Hı hı.
Yağın gereksizse eğer o anda daldırma yapmak, kendi üzerindeki bir rezervuara çekiyor yağı.
Hı hı. Hı hı.
İhtiyaç olduğunda tekrar o miktarı arttırıyor ama sürekli yağlama olması için de ayrıca bir spreyleme sistemi var. Yani dişiler hiçbir zaman yağsız kalmıyor ama ekstra bir soğutma ihtiyacı olduğunda da haznesindeki yağ miktarını ayarlayıp azaltıp çoğaltarak buradan bile yakıt ekonomisi elde etmeye çalışıyor.
Yani inanılmaz yani bu detayda hakikaten etkiliyor insanı.
Evet, evet, evet. Çok mühendislik var.
Verimlilik için yapılan geliştirmelere bak yani.
Aynen, aynen, aynen. Kesinlikle.
Gerçekten de çok etkileyici.
Bir de diferansiyelimiz yeni bu şeyle birlikte, süper lansmanıyla birlikte gelen. Orada da çok seri dişlere, yani çevrim oranlarına gidebiliyoruz. Bu da tabii ki daha düşük motor devrini desteklemek için, yani bahsettiğim işte binler, 1100'lerde, hatta yeri geldiğinde daha düşük devirlerde gidebilmek için. Bizim bugüne kadar işte en hız seri diferansiyelimiz 2.35'ti. Şu anda 1.92'lere kadar inebiliyoruz ama tabii onun için şey de lazım, uygun lastik kombinasyonu da lazım.
Hı hı. Tabii.
Bu bahsettiğim şey çok ekstra düşük dediğimiz işte hacimli yük taşıyan dorseler için falan geçerli.
Hı hı.
Çok <laughs> detaya girmeyeyim. Bu diferansiyel
Tabii ama bu diferansiyel oranlarını müşteri seçiyor değil mi?
tabii, yani daha doğrusu biz müşterinin şartlarına göre biz oluşturuyoruz onları.
Yani kullanım alanına göre. Tabii.
Elimizde Scania'nın web tabanlı simülasyon araçları var.
Hı hı.
Bunlara göre eğer yaptığı işi biliyorsak, ne tip yükler, nasıl dorse yükseklikleri kullanacağını biliyorsak ona göre uygun olanını biz öneriyoruz.
Hı hı.
İsterse tercihe bağlı, ben işimi böyle böyle kullanmak istiyorum derse de seçme imkanı var tabii.
Burada o şanzımandaki karıncanın da önemi ortaya çıkıyor. Biz çünkü seri bir diferansiyel çekerken en büyük endişelerimizden birisi ya bir yokuşta bir yerde kaldığında eğer kalkışta sıkıntı yaşarsa kalkma, çekiş kabiliyetiyle, kalkış kabiliyetiyle ilgili bir sıkıntı yaşar mıyız endişesi olurdu eskiden.
Çok iyi anlıyorum.
Bu yeni şanzımanla birlikte o endişeye gerek kalmıyor. Çünkü siz ne kadar seri diferansiyelde kullansanız onu karşılayabilecek kalkış, evet, onu sağlıyor.
Tork var. Tabii tork yaratabiliyor.
Diferansiyelin de yine iç yapısı tamamen değişmiş durumda. Orada da yağlama vesaireler gibi bir takım iyileştirmelerle hem servis ömrü uzatılmış durumda hem de kayıpları azaltılmış durumda. %1 de oradan geliyor ve daha seri diferansiyel seçebilmek ve yazılım Opticruise gibi geliştirmelerle de bu 8 ve üstelik 8'i de şöyle diyor Scania, minimum %8. Çünkü bazı işlerde daha da iyi verim aldığımız, daha da yüksek yakıt ekonomisi gördüğümüz uygulamalarda oluyor.
Müthiş bir iç hacim var. Yani senin deneyimin ne bu konuda?
Saffet Bey, biliyorsunuz yani bu bizim çekicilerimiz genelde uzun yola çalışıyorlar.
Tabii.
Hatta uluslararası çoğu çalışıyor firmaların. Gerçi yurt içinde bile o kadar büyük bir ülkemiz var ki <laughs> yani uluslararası gibi çok uzun mesafeler ve sürücülerimizin ciddi anlamda yaşamları burada geçiyor. Onlar için ikinci bir ev. Onun için hem sürüş konforuna hem de buradaki yaşam konforuna çok önem veriyoruz. Yani hayat kalitesi açısından işte yataklarımızı, alt yataklarımızı bir özelliği işte 1 metreye kadar genişleyebiliyor olması.
Çok doğru.
Yukarı, evet, evet, evet.
Ciddi misin? O çok önemli özellik. Boyu zaten 2 metrenin üstünde. Ben buradan görebiliyorum.
Evet, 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 evet. Ondan sonra içeride tabii ki burada işte üstünüzü değişmek vesaire perdeleri çektiğinizde burası sizin aslında eviniz, odanız gibi oluyor.
Artı ayakta durabiliyorsun kabinin içinde. Doğru.
Bunun yanında işte buzdolabı gibi, bu donanımda olan opsiyonel, bunda standart olan park kliması gibi mesela motoru çalıştırmadan kabini işte gece konaklarken, evet gece konaklarken serinletebileceğiniz evinizdeki klima gibi bir klima donanımı, bunun gibi şeyleri eklemeye çalışıyoruz.
Ha, motoru çalıştırmadan. Hı hı. Hı hı. Tabii artı birçok enerji çıkışı görüyorum.
Tabii ki, tabii ki ya bugün işte biliyorsunuz laptop vesaire gibi şeyler herkes ihtiyaç duyuyor.
Gözler görüyorum. Hı hı. Tabii.
Bunları kullanmak üzere. Bunun dışında da yani genel olarak baktığımızda zaten Scania'nın iç kalitesi bir binekten siz çok daha iyi biliyorsunuz.
Baksana zaten. Ya <laughs> mesela etkileniyorum Cem.
<laughs> Birçok evet.
Gerçekten ahşap direksiyon, deri döşemeler falan gerçekten çok hoş.
Yani hem sürüş konforu hem kesinlikle kesinlikle bu koltukta mesela aynı zamanda bir şey de var.
Deri döşemeler falan çok güzel.
Fanla serinletme olayı da var ısıtmanın yanında.
Çok güzel vallahi, ne kadar güzel.
Sıcak, hatta şu anda yani açasım <laughs> geldi İzmir'in sıcağında.
Aynen. Sağ ol vallahi, biz de yani kabini merak etmiştik.
Yani kısaca söyleyebileceklerim bunlar.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz verdiğin değerli bilgiler için.
Ben size çok teşekkür ederim. Bu imkanı sağladığınız için de çok sağ olun.
Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Yanımda yine çok değerli bir konuğumuz var. Scania Türkiye Ofis Yönetici Direktörü Mr. Per'le beraberiz. Mr. Per, congratulations for such a nice product and
Bay Pearl, güzel ürününüz için sizi tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ayrıca çok da verimli bir ürün.
very efficient product also. I'm going to ask you about the electrification because, as I know, the Scania is the one of the leading company for the electrification and zero carbon emission levels.
Size elektrikli araçlara geçiş hakkında bir sorum olacak çünkü Scania elektrifikasyon ve sıfır karbon emisyonu konusunda öncü şirketlerden biri. Stratejinizden kısaca bahsedebilir misiniz lütfen?
Can you explain us the strategy briefly?
Çok teşekkür ederim.
Thank you very much. First of all, thank you very much, Saffet, to have me on the show.
Öncelikle bana bu davette bulunduğunuz için teşekkür ederim.
I'm very happy. When it comes to electrification, Scania is well on its way to change the transport ecosystem.
Elektrifikasyon konusunda Scania taşımacılık ekosistemini değiştirme yolunda ilerliyor.
We have just closed our factory in Södertälje at our head office and converted it to a fully BEV factory for our coming BEV products.
Güney İtalya'daki fabrikalarımızı kapattık ve ana ofisimizi de gelecekte çıkaracağımız ürünlere yönelik olarak dönüştürdük.
In Europe, the journey has already started, and we see fantastic results, particularly within the city traffic, city transport, also municipality.
Avrupa'da yolculuğumuz çoktan başladı. Harika sonuçlar alıyoruz. Özellikle de şehir trafiği, şehir içi ulaşım ve ayrıca belediyelerde yer aldılar.
And then we are in the next stage looking for the long haulage transportation of the BEV vehicles.
Ve elektrikli kamyonlarda az yüklü taşımacılık için de bir sonraki adıma geçmeyi düşünüyoruz.
Öyleyse elektrikli araçları geliştirmeye devam edeceksiniz ve sanıyorum üretimi de artıracaksınız.
So you will continue to develop the electric vehicles and increase the production, I think.
Evet, Scania'nın hedefi 2030'a kadar satışların %50'sinin elektrikli kamyonlardan oluşması.
Yes, the Scania ambition is by 2030 that 50% of our sales will be BEV vehicles. But of course, it's a very challenging target, and we also see that the starting point is Europe, but we also see potential in Turkey, where we will hopefully initiate the BEV journey during 2024.
Ama elbette bu çok zorlu bir hedef. Başlangıç noktası Avrupa olsa da Türkiye'de de bir potansiyel görüyoruz ve 2024'te Türkiye'ye de elektrikli kamyonların gelmesini bekliyoruz.
Can you explain us the main features of the Scania Super?
Scania Super'in temel özelliklerini bize anlatabilir misiniz?
Scania Super'in öncekilere kıyasla ana özelliği elbette 13 litrelik yeni motoru ve güç aktarma organları.
The main feature of the Scania Super compared to our already today existing product is, of course, the new engine, 13-liter engine platform and the driveline.
Bildiğiniz gibi Scania yakıt tüketimiyle de gurur duyuyor ve bu yüzden çok da verimli bir ürün.
As you know, Scania is very proud of their fuel consumption, and it's a very efficient product.
We see with the Scania Super, we have 15 test vehicles within the Turkish market, at least a fuel saving of 8%.
Türkiye pazarında Scania Super'in 15 test aracı bulunuyor. En az %8 yakıt tasarrufu sunuyoruz.
We see even more, and we also have that data from the increasing population within the European system.
Daha bile fazlasını görüyoruz. Avrupa'da artan popülasyonla birlikte daha fazla veri almaya başladık.
So we are extremely proud of this machine, as we are on all, and this will most likely be the most efficient ICE vehicle on the road that will come into Turkey.
Bu makineyle son derece gurur duyuyoruz ve Türkiye'ye gelen en verimli içten yanmalı araç olacağını umuyoruz.
Thank you very much. You invite us and we see the vehicle here.
Çok teşekkür ederiz. Bizi davet ettiniz ve aracı burada gördük.
I think next year you're going to sell in Turkey, isn't it?
Sanırım gelecek yıl Türkiye'de satılmaya başlayacak.
We will start
Super.
Tanıtımlarına gelecek yıl başlayacağız.
initiating the introduction next year, heavily more towards the second quarter, but we will do a gradual transition from the current product into the Super.
Muhtemelen yılın ikinci çeyreğinde olacak ve mevcut üründen Süper'e bir geçiş yapacağız. Ama şimdiden müşterilerimizden mükemmel yorumlar aldık.
But we have already got fantastic feedback from our customers, so we will do it the best we can.
Bu yüzden elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Thank you very much,
Çok teşekkür ederiz.
Thank
Mr.
Ben teşekkür ederim.
Bize harika
you very much.
For this very valuable
bilgiler verdiniz.
Thank you much.
information.
Teşekkürler.
Thank you.
Thank you, Saffet Bey.
Scania Showroom'da yanımızda çok önemli, çok değerli bir konuğumuz var. Scania, dünya çapında Scania'nın satış operasyonunun başkan yardımcısı Sayın Caroline Gustafsson'la beraberiz. Welcome to Turkey.
Türkiye'ye hoş geldiniz.
Çok
It's a very big pleasure
Sizi
teşekkür ederim.
to see you here in Turkey and in Scania Showroom.
burada, Türkiye'deki Scania Showroom'da görmek çok güzel.
Well, it's a pleasure to be here and also be in this fantastic Scania facility.
Burada olmak çok güzel. Burası harika bir Scania tesisi.
Okay, I'm going to ask you, the first time you are in Turkey,
İlk kez Türkiye'desiniz, öyle değil mi?
Yes.
Evet.
what's your impression about Turkey and Turkish truck market?
Türkiye ve Türkiye'nin kamyon pazarı hakkındaki ilk izlenimleriniz nasıl?
Well, first of all, what an amazing country Turkey is.
Öncelikle Türkiye harika bir ülke.
Being the first time and also getting to see different parts of the country, it's so green, very nice people, very good food.
Buraya ilk kez geldim ve ülkenin farklı bölgelerini gördüm. Çok yeşil. İnsanlar çok kibar ve yemekler çok güzel.
So I feel very welcome in Turkey.
Türkiye'de çok güzel karşılandım.
And the Turkish truck market is extremely exciting and important for us within Scania due to the fact that it's a big market, and we do foresee that it's a market that will be on a steady growth, but also the great efforts done by Scania and Doğuş Otomotiv together, and the looking into the future, I do see that it's a market with high potential, and it's a strategic partnership between Scania and Doğuş Otomotiv to actually work in Turkey going forward.
Türkiye'nin kamyon marketi son derece heyecan verici ve büyük bir pazar olduğu için de Scania için çok önemli. İstikrarlı bir büyüme olacağını bekliyoruz. Elbette Scania'nın ve Doğuş Otomotiv'in de büyük çabalarıyla çok büyük bir potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Scania ve Doğuş Otomotiv arasında Türkiye'de ileriye dönük, stratejik bir ortaklık geliştirdik.
Çok teşekkürler.
Thank you very much. We hope to see you soon and frequently in Turkey.
Sizi artık Türkiye'de daha sık görmeyi umuyoruz.
Göreceğinizden eminim.
I'm sure you will.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Thank you very much.
<laughs> Thank you.
Thank you. Efendim, bu arada bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize İzmir'den, Scania Showroom'undan çok selam ve saygılarımızı sunarken programımıza son veriyoruz.